Evet, Atatürk'ten son mektup. Siz beni hala anlamadınız ve anlamayacaksınız çağlarca da. Hep tuttuğumuz yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor övüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız? Ondan haber verin. Hakkınızdan, hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana buluşlar getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil. İş istiyorum sizden anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda, hala oturmuş 10 Kasım'larda bana alıyorsunuz. Uyanın artık diyorum, uyanın, uyanın. Uluslar fetine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal Ülküsü Sadece Söz Değil Beni Seviyorsanız Ve Eğer Anlıyorsanız Laboratuvarlarda Sabahlayın Kahvelerde Değil bilim, ağ bilim Ağırsın Saçlarınızı Kitaplar Ancak Böyle Aydınlanır O Sonsuz Karanlıklar Mustafa Kemal'i Anlamak Ağlamak Değil Mustafa Kemal Ülküsü Sadece Söz Değil Demokrasiyi Getirmişim Size Özgürlüğü Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş, birbirinize düşmüşsünüz. Halka eğilmek dururken hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmamızı istiyorum uygar uluslarla, bilime, sanata varılmaz dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos övünmeye, paydos avunmaya yeter, yeter. Mustafa Kemal'i anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.